Canlarım benim, selamlar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi altı Y K S hazırlık sürecinde hem T Y T hem de A Y T'yi fulletecek bir kanaldasın. Ama senden bazı isteklerim var. Lütfen tarih dersini, birinci söyleyeceğim bu, sona bırakma. Bak şimdi başlarsan, Temmuz'da başlarsak, yavaş yavaş parça parça kendini yormadan gidersen emin ol fullleyeceksin. Ama işin güzel tarafı şu, stressiz, böyle panik yapmadan, kaygıya düşmeden fullleyeceksin. Bana güven. Son aylara, son günlere, son haftalara bırakma tarihi. Çünkü yapabileceğin bir ders ve riske atıyorsun. Sağlık sorunlarımız olabiliyor, stresimiz artıyor, öğrenme kabiliyetimiz düşüyor. O yüzden birinci isteğim bu olacak, sona bırakma. İkinci isteğimse arkadaşlar, gerçekten bildirim zilini açın. Çünkü ben yıl boyunca sana sürekli içerik üreteceğim ve oradan gördüğüm bilgiler sana direkt denemede ya da soru bankalarında böyle nete dönüşecek. O da seni motive edecek. Sürekli sürekli içeriklerle karşılaşman seni çalışmaya teşvik edecek. Ve hatta şöyle söyleyeyim, sınava girdiğin gün bile benim kanalımda video yüklenecek. Bunun garantisini verebilirim sana. Geçen seneden iki bin yirmi beş tayfa zaten bunu duyuyorsa onlar yazacaktır. Kanalla ilgili açıklama yapacaktır. Şimdi canlarım, bakın biz ZEDUVA öğretmenleri olarak çok güzel bir format, e, format mı denir? Çok güzel bir işe imza attık. Bir kitap, üç kamp e, sloganıyla yola çıktık. Bu gerçekten hepimiz için de çok değerli bir slogan. Çünkü biz de öğrenci olduğumuzda böyle kitaplar, kitaplar, kitaplar ki bu sadece tarih dersi için. Hani bir sürü ders var, bir sürü dersten bir sürü kitap var. Dolayısıyla bu biraz hem maddi külfet hem de kafa karışıklığı yaratıyordu. O yüzden bizim bu seneki sloganımız çok tatlı bak. Bir kitap, üç kamp. Ama şimdi bende yine bir sıkıntı var. Benim kitap T Y T, A Y T tek kitap olduğu için, tarih konu anlatımı olduğu için burada altı tane kamp var. Yani ben bu kitaptan altı tane kamp yapacağım. altı tane. <laughs> Yani şöyle düşün. üç tane T Y T tarih kampı yapacağım. üç tane A Y T tarih kampı yapacağım. O yüzden bunun tanıtımını yapmak durumundayım. İyi dinle. Biz on iki Temmuz'da otuz dokuz günde T Y T tarih kampımızı başlatıyoruz. Bunu başlatınca da bak, bunu başlatır başlatmaz birinci ünite biter bitmez hemen birinci üniteden biraz sonra size ekrana yansıtacağım. Ödevlendirme yapacağım ve buradan bu ünitenin bu testlerini şu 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 sayılı testleri çözeceksin diyeceğim. Sen bunları çözeceksin, sonra ikinci konuya geçeceksin. Dinleyeceksin, sonra ödevlendirme vereceğim. Sen bunu çözerken ben de ekrandan sana o soruları çözeceğim. Çözüp de yaptıklarını ya da yapamadıklarını gelip benden dinleyeceksin ve sen fark etmeyeceksin ama otuz dokuz gün sonra toplamda bin tane soru çözeceksin. Bu bizim için müthiş bir şey. Ve sana şunu söylüyor, söylüyorum. T Y T için tarihte otuz dokuz günde benle yorulmadan, çok da fazla yıpranmadan bin tane soru çözünce sadece deneme çözeceksin sonra. Yani başka soru bankası soru çözmeye ihtiyacın kalmayacak. Çünkü tamamen M E B kazanımlarını ve M E B müfredatını göreceksin. Fazlasını görmeyeceksin. Hatta ben sana arada bak böyle bir şey de var diyeceğim ama M E B'de yok diyeceğim. Yani kitaplarda, kaynaklarda var, herkes söylüyor ama M E B müfredatında, kazanımında yok şeklinde seni uyaracağım. O yüzden kontrollü bir şekilde gereksiz böyle beynini doldurmadan pratik bir anlatım yapacağım. Videolar öyle çok uzun olmayacak. Hem ödevlendirmeyle gideceğiz ve müthiş verim alacağımız bir kamp başlayacak. Ne dedim ben sana? Bu kampımız on iki Tem-, şeyde, on iki Temmuz'da başlayacak. otuz dokuz günde T Y T tarihi halledeceğiz. E hocam ben çok bunalıyorum, uzun geliyor falan diyorsan, ben mezuna kaldım, ben uğraşmak istemiyorum artık tarihle, temelim var diyorsan ya da hocam ben dilciyim falan diyorsan, bak ne yapacağım biliyor musun? on iki, on iki değil, on iki günde kritik konular kampı yapacağım. Yine aynı kitaptan on iki günde kritik konular kampı. Buradaki mantık ne biliyor musunuz? Buradaki mantık da şu. Kısa olacak. ÖSYM'nin sürekli soru sorduğu üniteleri seçeceğim. Oraları detaylı anlatacağım. Onun dışındaki konuları da böyle genel tekrar gibi bir tozunu alacağım. Hani annelerimiz evi temizlerken bir toz alıyorlar ya. Onun gibi hemen yalandan böyle bir bahsedeceğim. Ama asıl neyi anlatacağım on iki günde? Ben kritik konuları, sınavda gelecek konuları anlatacağım. En sonda T Y T tarih son full tekrarımızı yapacağız. T Y T defterini M S Ü öncesinde kapatacağız. Bu bizim için çok önemli. M S Ü öncesi bir genel tekrarda görmüş olacaksınız. Sonra A Y T tarih otuz dokuz günde detaylı anlatımı aynı kitaptan başlatacağım. Sonrasında A Y T tarihte kritik konular kampı yapacağız. Arkadaşlar bu kritik konular kampında aslında A Y T'de kritik konu diye bir şey yok. Her yerden soru gelebilir. O yüzden her konuyu anlattığım ama kritik noktalara değindiğim bir kamp olacak. En sonda son full tekrar yapacağım. Yani yüz doksan iki sayfalık bir kitaptan altı tane kamp yapacağım. Sen bunların oldu da iki tanesine katıldın. Bu kitaba verdiğim para çıkmış olacak. altı tane eğitim serisinden faydalanmış olacaksın ve tarihi T Y T'de fullleyeceksin. A Y T'de fullleyeceksin. Fullletecek bir anlatım yapacağız. Benim senden tek istediğim şu: ödevlendirmeye, programlamaya dikkat etmen ve benimle başlayıp yorulmadan bitirmen. Zaten bunların dışında ben bir sürü iş yapacağım. Yani ekstra soru çözümleri yapacağım. Kısa videolar atacağım. Geçen seneden biliyor bizimkiler. Not alıyorum serisinden ya da short serilerinden bilgiler vereceğim. Yani sürekli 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 içerik üreteceğiz. Tarih konusunda sıkıntı yaşamayacaksınız. Tarih konusunu bana bırakın. Sadece dediğimi yapın. Stres yapmadan zamanında başlayın, güzelce bitirelim. Canlarım, şimdi bu kampların hepsini ZEDUVA öğretmenlerimizin hepsi de yapacak. Yani başta C K olmak üzere fizik finito, biyosem, işte mesçemi kimya, tüm kanallarımız bunların ne yapacak? Kampını bir kitap üç kamp sloganıyla yapacak.
Bunların dışında zemin hazırlama kamplarımız size çok faydalı olacak. Özellikle matematikte zemin hazırlaman ve Türkçe paragrafta zemin hazırlaman bizim için çok değerli. Çünkü matematik ve Türkçe Y K S'nin belirleyici dersleri. Bak ben bunu bir tarihçi olarak söylüyorum. Y K S'de matematik ve Türkçeyi gerçekten sağlam halledersen, zeminini sağlam atarsan bu işin üstesinden rahatlıkla geliriz. Şimdi canlarım burada ekran görüntüsünü yansıtıyorum. Kamp programımız bu şekilde olacak. Bak buna uyamayabilirsin. Mesela ben on iki Temmuz'da tarih ve zaman adlı üniteyi anlattım. Birinci üniteyi ödevlendirme yaptım. Birinci ve ikinci testi çözüyorsun dedim. Ya oldu da sen on beş Temmuz'da, yirmi Temmuz'da, iki Ağustos'ta gördün bunu. Fark etmez. Sadece o videoyu izledikten sonra hemen testleri çözmeni istiyorum. İstersen benden iki ay sonra başla, hiç önemli değil. Yetişir. Sadece isteğim şu: düzeni bozma, konu soru, konu soru şeklinde git. Çünkü ben bütün programı bunun üzerine yapıyorum. Yani ben bu kampı bitirdikten sonra sana bazı soruları sorduğumda onun dönütünü almam lazım ki sınavda fullleyeceğine inanayım. İnanırsam da ona göre ne yaparım? E, adımlar atarım. Bunu bilmem benim için önemli. Peki bakıyorum insanlığın ilk dönemleri. Bundan test yok. Niye yok? Soru gelmiyor soru. Soru gelen bir yer değil. Ama yine de biz ne yapacağız? Ekstra çalışmalar yaparız. Orta Çağ'da dünyadan bir tane test vereceğim sana. Ama buraya geldiğim zaman duracaksın. Çünkü ösym yaptığı tüm sınavlarda Y K S'de yani T Y T tarihte tüm sınavlarda mutlaka bir tane soru soracak. İki tane Avrupa Hunlarını sordu. Daha önce Uygurlardan soru sordu. Asya Hunlarından soru sordu. Ya buradan soru gelecek. O yüzden buranın testi kalabalık olacak. Bu soruların hepsini çözeceksin. İşin mantığı bu arkadaşlar. Bizim kampımızda ne zaman bitecek? Eylül'ün sekizinde ya da işte onunda, neyse artık birkaç gün sarktığını ya da biraz sarktığını düşün. Hiç önemli değil. Ee, Eylül'de bizim kampımız bitecek ve kamptan sonraki süreçte de ne yapacağız? Kritik konular kampını başlatacağız. Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Tek istediğim burada benim programıma göre önce konu sonra soruyla birlikte gitmeniz. Burada kritik nokta abone olman ve bildirim zilini açman benim için çok önemli. Ben videoya attığımda haberdar olursan çok hoş olacak. Canlarım, söyleyeceklerim bu kadar. Aslında söyleyeceğim başka şeyler vardı da ben unutuyorum. Başka bir videoda söylerim zaten gene. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.